Türkiye, hem Suriye'nin kuzeyinde hem de Irak'ın kuzeyinde terör örgütü PKK-YPG'yi askeri olarak etkisiz hale getirdi. Bundan rahatsız olan ve bölgede yeni planlar peşine düşen Amerika ise ticari yatırımları arttırma bahanesiyle terör örgütü PKK-YPG'nin kontrol ettiği Suriye'nin kuzeyindeki bölgelerde yeni bir projeye girişti. Suriye'nin bazı bölgelerine yönelik atacakları adımlara değinen Amerikan Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşarı Büyükelçi Victoria Nuland, yabancı firmaların yatırımlarının müeyyidelerden muaf tutulduğunu açıkladı. Amerikan Hazine Bakanlığı da bu açıklamanın ardından Suriye'nin kuzeyine yönelik tarım, inşaat ve finans sektörleri dahil 12 alanda ticari faaliyetleri onayladı. Amerika'nın bu kararına Türkiye ise PKK-YPG'yi meşrulaştırma çabası diyerek tepki gösterdi. Uluslararası ilişkiler uzmanları Suriye'nin kuzeyindeki PKK-YPG'nin kontrol ettiği bölgelerde ticari yatırımları artırma bahanesiyle yeni bir projeye girişen Amerika'nın hamlesinin Suriye'nin kuzeyini yeniden şekillendireceği görüşünü belirtti. Uzmanlar Amerika'nın uzun süredir bölgede kalıcı olmak için meşru bir zemin aradığına dikkat çekti. DAEŞ'in yenilgiye uğratılmasından sonra Amerika'nın Suriye'de ne işi olduğu sorgulanmaya başlandığını belirten uzmanlar, Amerika'nın elinin askeri olarak çekilse bile yabancı şirketler üstünden sürekli olarak bölgede olacağına işaret ediyor. Amerika'nın Suriye'nin kuzeyinde terör devletinin askeri olarak tohumlarını attıktan sonra şimdi de ticari nüfuz alanı oluşturmaya çalıştığı belirtiliyor. Suriye meselesi çözümü konusunda Rusya'nın Ukrayna meselesiyle meşgul olmasından dolayı tüm aktörlerin kendi pozisyonunu tahkim etmeye çalıştığını belirten uzmanlar, Amerika'nın da yaptığı bu. Burada en agresif olansa İran, çünkü İran'ın Irak'taki etkisi azalacak gibi görünüyor. Tahran yönetimi bu sebeple Türkiye'nin son operasyonlarından çok rahatsız. Kendi içinde bunu tartışıyor. Amerika, YPG'nin kontrolündeki bölgeyi daha korunaklı görüyor. İstediğini yapacağını düşünüyor. Bu süreçte Amerika Türkiye'yi kışkırtacak çok da adım atmaz değerlendirmesinde bulundu. Türkiye Gazetesi'ne konuşan Profesör Doktor Bilal Sambur, Suriye'nin kuzeyi ile Şam yönetimi arasında Amerika'nın sürekli bir ayrım yapmaya çalıştığını belirtti.
Rusya ile İran'ın Türkiye'nin tamamını kontrol etmesine karşın Amerika'nın Suriye'nin kuzeyini destekleme şeklinde bir politika yürüttüğünü belirten Bilal Sambur, Amerika'nın bu hamlesini YPG'nin, Şam yönetiminin Suriye'nin kuzeyine uyguladığı ticari ambargodan etkilenmemesi ve YPG'yi İran-Rusya'nın etkisine karşı ekonomik açıdan koruma girişimi olarak değerlendirebiliriz dedi. Ayrıca Amerika'nın Rusya'nın Ukrayna'da olduğu gibi Suriye'de de zayıflamasını istediğini belirten Sambur, Amerika'nın Suriye'nin kuzeyindeki bu adımı Rusya'nın izlediği Suriye politikasına karşı bir tepki değerlendirmesinde bulundu. Terör örgütü YPG-PKK'nın sözde genel komutanı Ferhat Abdi Şahin, alınan karar sonrası Amerikalı yetkililere teşekkür etti. Fehim Ertuğrul İsa, Çoban Bey'in büyük Türkmen ailelerinden birine mensup. Suriye'nin kuzeyindeki Türkmen köylerinde yaşayan sivilleri Esed rejiminden, PKK-YPG'den, DAEŞ'ten korumak için kurulan Sultan Murat Tümeni'nin komutanı. Emrinde 27 bin kişilik bir kuvvet var. Dedesi Çanakkale Savaşı'nın kaderini değiştiren 57. Alay'da vatan için savaşırken şehit düştü. Suriye'nin mazlum Türkmen, Kürt, Arap halklarının tanıyıp sevdiği bir isim. Mehmetçiğin Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği operasyonlarda DAEŞ'e, PKK'ya karşı kahramanca savaştı. Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde "Atam izindeyiz" diye yaptığı paylaşım çok dikkat çekti. Fehim Ertuğrul İsa'yı niye anlattık? Geçtiğimiz hafta açıklanan ama gündemin yoğunluğundan kimsenin üstünde durmadığı bir ayrıntıya dikkat çekmek için. Malum ayrıntılar bütünü anlatır. Türk vatandaşı yapılan 200.950 Suriyelinin 47 bininin Türkmen olduğu açıklandı. Ayrıca 101.995 Ahıska Türkü, 17.000 Afgan Türkü, 6.787 Uygur Türkü de vatandaş yapıldı. Bu açıklamanın alt metninde verilen mesaj şu: Bu devlet Suriyelilere seçimlerde iktidar partisine oy versinler diye vatandaşlık vermiyor. Devlet aklı diye bir şey var. Kimileri buna stratejik akıl da diyor. Hadi 47 bini Türkmen. Peki ya diğerlerini niye vatandaş yaptılar? Onun da bir sebebi var güzel kardeşim. Devlet değil ama içimizdeki İrlandalılar yakında o konuya dair yalanları da servis ederler. İnanıp inanmamak sana kalmış. Sadece şunu bilmen lazım. Bu devlet aklı var ya, az konuşur, hatta mecbur kalmadıkça hiç konuşmaz. Bu devlet hep 18 yaşında kalsın diye susmak zorundadır. Fehim İsa Ertuğrul yalnız değildir. Daha ne isimsiz kahramanlar var. Türkiye'de an itibarıyla muhalefet, vatandaşı iktidara geldiğinde asla yapamayacağı, üstelik yapamayacağını en iyi kendinin bildiği her şeyi vaat ediyor.
Vaat etmedikleri sadece cennetin tapusu kaldı. Onu da yakında dile getirirlerse şaşırmam. Siyasette popülizm her zaman iş yapar. Dozunu iyi ayarlamak kaydıyla tabii. Türkiye'de an itibarıyla iktidar, pandemi, küresel kriz ve savaş koşullarında görünen, görünmeyen birçok icraatı var. Üstüne terörle, göç meselesiyle uğraşıyor. Tüm bu olumsuzluklar ve ekonomik daralmadan vatandaşı korumak için tedbir üstüne tedbir alıyor ama istediği pozitif havayı bir türlü yakalayamıyor. Neden mi? Çünkü popülizm yapmıyor. Sadece son KDV indiriminin devlete maliyeti 30 milyar lira ama marketler fiyatları indirmiyor. İnşaat sektörünü canlandırmak için kredi faizlerini düşürüyor. Aynı gece konut fiyatları %50 artıyor. Neymiş? Serbest piyasa ekonomisiymiş. Fiyatlara müdahale edilemezmiş. Geçiniz. İktidarın yapması gereken o fiyat etiketlerini serbest düşüşe geçirtmek. Direneni yola getirmek. Vatandaşın iktidardan en temel beklentisi bu. Nasıl mı yapacak bunu? Lafla, hamaset kokan açıklamalarla değil, gerekirse tepelerine binerek, vatandaşa bunu göstererek, gerekirse dozunda popülizm yaparak. Niyetim bir Türkiye-Almanya kıyaslaması yapmak değil. Pandemiyle beraber sadece Türkiye'nin değil, Avrupa ekonomisinin lokomotifi Almanya'nın bile türbülansa girdiğini kabul etmeyen Alman lobisine sorunun küresel olduğunu göstermek. Bremen Eyaleti Sosyal İşler, Gençlik, Uyum ve Spor Bakanlığı'nda uzman memur olarak çalışan Ercan Tamer'den gelen şu mesajı okuduklarında belki küçük bir aydınlanma yaşar ve içinden geçtiğimiz şu zor dönemde milletin, özellikle de gençlerin moralini bozmaktan vazgeçerler. Zafer Bey, size bu satırları Almanya'dan yazıyorum. Köşe yazınızda Alman basınını kaynak göstererek 300 bin abonenin elektriğinin borcundan dolayı kesildiğini yazmışsınız. Türkiye'de bu tür haberlere tepki gösterenler Almanya hakkında şu gerçekleri biliyorlar mı? 417 bin kişi evsiz, 289 bin kişi elektriksiz, 60 bin kişi sağlık sigortasız, 45 bin kişi mekansız. Sıkı durun, 6 milyon 200 bin kişi okuma yazmayı hiç bilmiyor ya da kısmen biliyor. Yanlış anlaşılmasın. Maksadım Almanya'yı kötülemek değil, bilakis fakirliğin zengin Avrupa ülkelerinde de büyük sorun olduğunu göstermek. Kaynak, Almanya İstatistik Kurumu. Biliyorum, bizim Alman lobisine bu gerçekleri anlatmaya çalışmak beyhude bir çaba. Ama yine de bazen dünyanın öküzün boynuzları üstünde durmadığını, döndüğünü haykırmak gerekiyor.